Merhaba arkadaşlar. Bugün size Huawei'nin modemimizin kablosuz şifresini nasıl değiştireceğiz? Onu göstereceğiz. Bir kablosuz şifremiz var. Diyelim ki artık bütün arkadaşlarımıza dağıttık ve onlara bilmesini istemiyoruz. Değiştirmek istiyoruz. Nasıl yaparız? Şimdi evet, modemimizin markası Huawei hg521. Şimdi normal internet satırını açıyoruz. Yani Chrome'u. Şimdi arkadaşlar her modemin bir arayüz adresi var. Yani ayarlarına girmemiz için gerekli olan numara. Huawei için 192.168.1.1. Aslında bu modemlerin birçoğunda aynısı. Sadece Airties'ta ve birkaç markada 2.1 diye geçiyor. Unutmayın. Evet, yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Şu an bizim bağlantımız olmadığı için böyle bir şey çıkıyor. Sizde belki direkt şu ekran çıkabilir. Evet, orijinal hiç değiştirmediysek veya resetlediysek kullanıcı adımız admin. Şifremiz ise TT, yani TTNet diyelim biz buna. TTNet diye geçiyor. Eğer daha önceden değiştirirseniz ve hatırlamıyorsanız kesinlikle modemi resetlemeniz gerekiyor. Onu da başka bir videoda paylaşacağız. Evet, giriş yap diyoruz. Bakın modemimizin durumu geldi ortaya. Direkt bu ekran geliyor. Gördüğünüz gibi kablosuz adı zyxel. Bağlanmak istediğiniz, yani sizin bağlandığınız veya orada görmek istediğiniz isim bu. Güvenlik seviyesi WP2, WEP, WP2, PSK, bunların güvenlik seviyeleri değişiyor ama bazı uygulamalar hepsini kabul etmediği için siz kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. En güvenli olanı seçebilirsiniz. Kablosuz şifremiz internete girerken kullandığımız veya şu an değiştirmek istediğimiz şifremiz bu işte. Mesela silip herhangi bir şeyi yazdığınız zaman kablosuz şifremiz değişmiş oluyor. Uygula dediğiniz zaman artık o şifreyi kullanarak internete girmeniz gerekecek. Tabii şu an ben uygula demiyorum. Eğer direkt açtığımızda bu ekran çıkmazsa, bazılarında çıkmayabilir. Bakın sol taraftaki temele tıklıyoruz. Buradan LAN, WLAN yani wireless LAN, kablosuz ağ demek. Giriyoruz. Yine aynı ekran karşımıza gelecektir veya benzer bir ekran. Evet, gördüğünüz gibi kablosuz ayarları, yani aynı ekrana benzer bir ekran geldi. Yine kablosuzun ismi, girdiğimiz ayarlar, erişilen maksimum aygıt sayısı sınırlayabilirsiniz istiyorsanız. Güvenlik anahtarı ve ön paylaşımlı şifremiz şuradan görebiliyoruz istiyorsak. Tam yıldıza tıkladığımız zaman. Evet. Uygula dediğimiz zaman işlemimiz tamam oluyor. Anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Modem resetlemeyi de diğer bir videoda göstereceğim size. İyi günler.